Arkadaşlar Konya'dan Ünal Baba gelecek. Hemen Ünal Baba'ya Zavadak kokorecimizi bir hazır edelim bakalım bir. Kuzu kokoreci. Ünal Baba o hoş geldin baba.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Koca kardeşim hayırlı işler.
Sağ olasın.
Sen de sağ ol kardeşim hep beraber. Of of.
Oh.
Yine döşemişsin yine kokoreçleri.
Döşedik döşedik kuzu kokoreci.
Of of bu kime baba?
Nar gibi kızar.
Bu kime baba?
Baba sana.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Baba koca yoruklar böyle.
Ha! Ha! Sen yoruk ben yoruk vay kardeşim bu.
Vay vay.
Allah razı olsun kardeş.
Eyvallah baba. Bu-
Of of kebap ya. Şuna bir bak ya şuna bir bak ya.
Bir bak şuna ya.
Adamsın lan kardeşim. Yoruk olsun da değil mi? Dağdan taştan olsun değil mi?
Ça- Çamurdan olsun dan olsun valla.
Çamurdan olsun. Ana. Kardeşim biz var ya o kıl çadırlarının altında büyüdük kardeşim yani.
aynen aynen.
Suyumuz sert, insanımız mert.
Aynen.
Ya.
Aynen kardeşim.
Bu şimdi bunun eti bizim o yörede değil mi kardeşim? O kek, ke, keki yiyen o davarlardan değil mi kardeşim?
Bak. Ha, kuzu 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 kuzu. Kekik koyun.
Of of.
Kuzu.
Of of şuna bir bak ya şuna bak of kardeşim ekmeğe şöyle bandır şöyle bir.
Bandıracağım bandıracağım.
Ekmeğe şöyle bandır hele bir kardeşim onu bir yudurayım kardeşim.
Ha. Ha.
Yemeyeceksin yanında yatacağım baba.
Of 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 yeme de yanımda yat kardeşim. Ellerine sağ of of. Kekik bizim dağın kekiği değil mi kardeşim?
Ha aynen.
Bizim bizim yörenin değil mi kardeş?
Aynen Torosların.
Torosların of. Of ölürüm.
Acı seven mi dayı?
Acıya ölürüm ben ölürüm.
O zaman seninkine ayrı atan.
Of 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 of. Döşe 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 döşe.
Dur bu acı yok, bunda acı yok. Seni ayrı atacağım.
Yok mu?
Canım çocuk öbürü kö- yiyenler yiyemez.
Of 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 of. Of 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 of.
Baba şimdi biz nasıl yiyeceğiz baba bunu?
Bunu nasıl yiyeceğiz babam? Bunu yutacağız babam. Alihan! Alihan bunu yutacağız.
Yanımızda yatıralım baba bunu.
Aynen babam bunu yemeyeceğiz yatıracağız babam yanımızda. Of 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 vay hemşerim vay. Ya yörük olsun da çamurdan olsun ya.
Herhalde.
Allah Allah. Baba biz öyle elit insanları sevmeyiz baba. Biz öyle zenginler ekmeğine bağdaş kurmayız. Biz gariban adamız bizler. Tamam mı kardeşler? Bizler gariban baba ha. Biz zenginin sofrasına bağdaş kurmayız. Nerede böyle bizim benim gibi böyle gariban. Tamam mı? Onun sofrasına bağdaş kurarız. Yavuz besmele'yi çekeriz baba. Ondan sonra yumuluruz baba buna.
Evet.
Yumuluruz.
O garibanın sofrasının da bereketi bitmez.
Bitmez. Evet garibanın arkadaşlar ekmeğinin de böyle bereketi bitmez yemeğinin bereketi. Anladın, anladınız mı arkadaşlar?
Of kardeşim sen var ya. Öldürdün bunu ya. Vallahi billahi ya.
Oo.
Of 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 of.
Baba şu da senin olsun. Acılı dedin.
Of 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 kardeşim benim kardeşim. Of of.
Şöyle vay. Fazla da atma ya.
Ben bunu yudarım kardeşim ben bunu. Of.
Fazla da atma yani baba. Heh.
Tamam baba of of of. Döşe baba döşe baba ha. Of of işte bu ellerine sağlık kardeşim.
Heh. Afiyet bal şeker olsun.
Amin. Ölmüşlerin ruhuna diyesin kardeşim.
Amin.
Bak sen de Konya ne zaman yolun düşerse düşsün bir evin var kardeşim. Başım gözüm üstüne.
Eyvallah.
Allah razı olsun. İşin gücün rast gelsin bizim oğlan.
Amin amin.
A- Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim benim.
Zavadak abi yapıyor bu işi ya.
Baba şöyle dışarıya çıkalım baba. Şöyle sen de yavaş yavaş gel babacığım şöyle.
Baba ben nasıl geleceğim?
Telefonu yan tut babacığım. Tamam yeter o kadar.